Üstüme gelmeyin benim. Bir tanecik kızım var benim. Duydunuz mu? Bir tanecik kızım, ben onu ezdirmem. Söyleyin o Demir denilecek adama.
Yahu çok ayıp oluyor ama.
Ayıp sana oluyor Salim Bey. Bir çift lafta baba olarak sen desene.
Yahu ben ne diyeyim?
Deme Salim, sen deme. Benim dediğimi diyeceksen zaten sen hiç deme.
Sen merak etme Figen teyze. Yani ne, ne yapacağını bilir değil mi?
Ben bilmem. O bilse de ben anlamam. Söyleyin ona. Kızım burada Hakkı Bey'in hatırına kalıyor deyin.
Tamam.
Oo, Muazzez Hanımcığım arıyor. Alo, efendim Muazzez Hanımcığım.
Fadime, işte misin sen?
He, işteyim, buradayım.
Hemen çık eve geç. Ha, Hakkı Bey'i eve getireceğiz, evi hazırla. Duyuyor musun beni kızım?
Oo, duydum Muazzez Hanımcığım, emredersiniz.
Tamam. Ben de hemen geleceğim.
Ee Fadime abla ne diyor?
Ne olmuş?
Ya kızım niye kapattın hemen? Bir çift lafta biz etseydik.
Hakkı Bey eve gelecekmiş.
Ölmüş mü acaba adam? Sana mı söylemiyorlar? Alıştıra alıştıra mı söyleyecekler?
Ben ne bileyim, eve gitti hazırlık et dedi.
Helva hazırlığı mı? Helva ile ilgili bir şey söyledi mi? Pirinç bulgur al dedi mi sana? Öyle bir şeyler söyledi mi?
Tövbe yarabbi.
Aa, ne oluyor ya?
Seninle konuşmam lazım.
Tamam. Tamam yani konuşalım da bu nasıl bir tarz böyle?
Sana bazı sorularım olacak.
Hmm. Ne tür sorularmış bunlar?
Sizin ofiste tuhaf bir ikili var.
Çok normal. Tuhaf ofiste tuhaf insanlar olur. Gerçi bu aralar gelsin de kim gelirse gelsin de diyebiliriz.
Baksana şunlara bir. Bir bak. Bak bakalım tanıyacak mısın? Kim bunlar?
Ee, bu Nil'in korkunç annesi Figen Hanım.
Nil'in mi?
Yine denetime gelmiş anlaşılan. Yani Adalet Bakanlığı bu kadar teftiş etmiyor bu ofisi.
Avukat mı kadın?
Ay hayır değil. Ama seni beni cebinden çıkarır. Yani kızın ders çalıştırırken kendi de okumuş kadar olmuş hukuk fakültesine. Pek mi merak ettim bakıyorum. Şimdi ben sorabilir miyim neden bu kadar ilgilendiğini?
E yani ne olmuş şimdi tam olarak?
He?
E, sahiden iyileşmiş mi Hakkı Bey?
Ya sonuçta iyileşmese neden eve çıkarsınlar ki Figen Hanımcığım yani değil mi? İyileşti ki çıkarttılar.
Ne oluyor burada? Hakkı Bey mi iyileşmiş?
Ya bilmiyoruz, Fadime abla konuştu bir şey de demiyor.
Evet ya konuştu, bize hiçbir şey söylemiyor.
Söylesene kızım.
He?
Ya Fadime abla bir şey söylesene, hiçbir şey söylemezsen böyle olmaz ki ama. Yani sinirlisin diye korkuyoruz senden, soramıyoruz ki zaten.
Ya bir durun da! Daralttınız beni.
Hakkı Bey eve gelecekmiş. Onu dedi, başka da bir şey demedi.
Allah Allah. Neden böyle bir şey yapsınlar ki?
Doktorlar Hakkı Bey'den ümidi kesmiş. Evinde ölsün diye yolluyorlar.
Figen tövbe de tövbe de.
Sen sus Salim. Nerede ne söyleyeceğimi sana mı soracağım ben ya? Hadi yürü kalk biz gidelim. Hadi kalk yürü. Ay.
Ölmüş mü?
Yani bilmiyorum ki yani herhalde öyle. Ya yalnız bir şey söyleyeyim mi sana? Bu Nil aynı anası ha. Onun düz siyah saçlısı. Anası permalı, o düz saçlı.
Ay yok be, babasına benziyor.
Babasına mı benziyor? Ömrünü yer o insanın.
Benim kızımın burada işi bitmiştir. Esas patrondan ümit kesildiğine göre burada kalması manasız, hem de çok manasız.
Yani bırakalım da buna Nil kendi karar versin Figen'cim.
Bizim ailede kararları ben veririm, siz de uygularsınız.
Pardon, pardon affedersiniz.
Evet.
Merhaba, ben avukat Berkant Kunter.
Aa, ne demek oluyor şimdi bu? Yani şimdi siz bizim sesimizi mi duyup geldiniz?
Yok, hayır efendim.
Bakın avukat bey, biz kocamla yıllardır kavga ederiz ama hiçbir zaman ayrılmayı düşünmüyoruz. Dolayısıyla bir avukata ihtiyacımız yok.
Gerçekten çok şakacısınız.
Ben şaka yapmıyorum. Yürü sen.
Siz Nil Hanım'ın annesisiniz yanılmıyorsam değil mi?
Evet. Nereden bildiniz?
Benzettim saçlarınız, bakışlarınız, bu endam. Çok memnun oldum.
Ben de. Pardon, isminiz Selim miydi?
Berkant efendim. Avukat Berkant Kunter. Star Hukuk Bürosu'nun sahibi.
Ha. Ben de Figen Karay. Bilir Hukuk Bürosu Müdürü Nil Karay'ın annesiyim.
Ben de babası Salim.
E, tekrar memnun oldum efendim. E, sizinle kızınız hakkında konuşmak isterdim.
Aa, kızımız hakkında mı? Neden?
Buyurmaz mısınız? Bir kahvemi içerseniz çok memnun olurum.
Olmadı değil mi baba? Bir türlü sana layık olamadım. Hep kızdın bana. Daha doğrusu ben seni kızdırdım. Serseri oldun, kızdırdı seni. Sen de beni hep kolladın. Hiç de bana belli etmedin üstelik. Yine beni korurken de bu hale düştüm. Vay be.
Uğraşıyorum şimdi. Yani sana layık bir evlat olmak için uğraşıyorum ama... onu da sen göremiyorsun işte. Senin beni çocukken uykumda sevdiğin gibi yani. Ama kalk be ne olur ya. Yine öyle dimdik gür sesinle bağırsan bana. Üf, razıyım, yeter ki eve dön be baba ya. Yeter ki eve dön. Oh.
İyileşecek Hakkı Bey. Ben bütün kalbimle inanıyorum buna.
Sen beni ne dinliyorsun ya?
Aha, hayır ya şey ben senin çıktığını san- sanmıştım o yüzden.
Tamam yeter ya.
Yeter bir ya, ne azarlıyorsunuz beni ya hepiniz.
Ne var Neco ya?
Kanka ne yapıyorsun? Bir şey soracağım sana ben Demir. Hakkı amca öldü mü? Hayır çünkü bir söylentiye göre şey diyorlar, öldü diyorlar. Bir söylentiye göre diyorlar ki hani eve çıkartacaklar da son günlerini işte sizle falan geçirsin öyle ölsün.
Ya ne diyorsun oğlum? Saçma sapan konuşma.
Nil'in annesi dedi ki öyle, öyle yaparlar dedi. Yani ölmeden önce eve çıkartırlarmış. Son günlerini evde geçirtirlermiş.
Nil'in mi annesi orada? Ne işi var onun orada ya?
Annem mi? Be- benim annem mi?
Tamam kapat kapat geliyorum kapat.
Ne olmuş ya?